Esselamu aleyküm ve rahmetullah kıymetli kardeşim. O Allah ki rahmet etmeyi nefsine yazmıştır. Başınıza gelen herhangi bir musibet ellerimizle işlediklerimizden ötürüdür. O yine de çoğunu affeder. Şura suresi otuzuncu ayet. Canınıza, malınıza gelen herhangi bir musibet sadece sizlerin ellerinizle işlemiş olduğunuz günahlar yüzündendir. Günahlar sadece ellerle işlenmez. Ama genellikle fiiller elle işlendiği için burada eller ifadesi kullanılmıştır. Evet, mallarınız ve canlarınız konusunda size ulaşan musibetler ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Ama sizin ellerinizle işlediklerinizden pek çoğunu Allah affetmektedir. Ellerinizle işlediklerinizden pek çoğunu Allah görmezden geldiği, ciddiye almayıp affettiği için bunların bazısını size tattırmıyor. Eğer Rabbiniz size bu kadar merhametiyle muamele etmeyip de yaptığınız her bir günah yüzünden hemen cezalandırılsaydınız, mutlaka hepiniz helak olup giderdiniz. Rabbimiz bizim işlediklerimizden pek çoğunu affetmekle birlikte bazıları yüzünden mallarımıza ve canlarımıza bir şeyler göndermektedir. Bileceğiz ki başımıza ne gelmişse kendi işlediklerimizden dolayı gelmektedir. Yine müminlere gelen musibet ve sıkıntıların onların günahlarına kefaret olduğunu Resul-i Ekrem Efendimizin hadislerinden öğreniyoruz. Müslümanın başına, malına ve canına gelen dert, sıkıntı, hastalık, hatta onun ayağına batan bir diken bile onun işlemiş olduğu bir günaha kefarettir. Bunlar sadece müminin günahlarının silinmesine sebep olmakla kalmayıp aynı zamanda onun Allah katında bir derece daha yükselmesine sebep olmaktadır. Allah Resulü Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiği bir hadislerinde şöyle buyurur. Kulun yeryüzünde günahları çoğalıp onlara kefaret olacak bir şeyler bulunmadığı zaman Allah onun günahlarına kefaret olmak üzere onu bir üzüntüye uğratır. Böylece onun günahlarını döküverir.
Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimesinde Rabbimiz kulları adına, mahlukatı adına rahmeti kendi nefsine yazdığını, farz kıldığını anlatır. En'am suresinin on ikinci ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. O Allah rahmet etmeyi nefsine yazmıştır. Allah rahmeti nefsine yazmıştır. Zira mülkün sahibi O'dur. Bu konuda onu kimse zorlayamaz. Kimse onu minnet altında tutamaz. Mülkün sahibi olarak kendisi öyle dilemiş, dünya ve ahirette mahlukatına rahmet etmeyi kendisine yazmıştır. Rabbimizin dünya ve ahirette kullarına muamelesinin temeli işte bu rahmettir. Evet, rahmet İslam'ın ana umdesidir. Yaşadığımız bir tek saniye yoktur ki bizler Rabbimizin rahmeti altında olmayalım.